Yakında her şeyi öğreneceğiz. Çalışmalarınızı gösterme zamanı. Vay canına, ne kadar çabuk. Ben hazırım. Ben de. Bakalım bakalım. Suzy, senin işin bitmemiş galiba. Lily, sen beni nasıl mutlu edeceksin? Oh hayır, bunu görmek istemiyorum. Özür dilerim. İşte bizim kazananımız. Harika, yapabileceğimi biliyordum. Pop It nerede? Ona dokunmak için sabırsızlanıyorum. Yakın mesafeden bile daha güzel görünüyor. Haklısın Suzy. Ben de ondan hoşlanıyorum. Emma, oyuna bu kadar bağımlı olmamalısın. Lily haklı, kendine gel. Hey, bizi duyuyor musun? Ne kadar yumuşak düğmeler, onlara basmayı seviyorum. Onu hayata döndürmenin bir yolu olmalı. Uyan Emma! Daha iyi bir fikrim var. Hemen popetimi geri ver Suzy. Bu fikrin daha iyi olduğunu söylemezdim. Bak ne yaptın. Senin yüzünden popetim yırtıldı. Ama şimdi ikimiz de oynayabiliriz. Aman tanrım.